Çanakkale Savaşları'nda ne kadar büyük kahramanlık göstermişiz. Küçük büyük herkes cepheye koşmuş. Kadınıyla erkeğiyle. Çanakkale geçilmez demiş. İmanını en güzel bir şekilde ortaya koymuş. Gereğini yerine getirmiş. Orada Kanlı Sırt'ta bir anıt var değil mi? Meşhur. Hepinizin bildiği Kanlı Sırt. Kucağında düşman askeri, komutanı. Onun hikayesini hatırlatayım. Hepiniz bilirsiniz ezberden muhakkak. İngilizler, ta Avustralya onlarındı ya, hala onların. Avustralya'dan Anzakları almışlar, getirmişler. Barbar Türkler demişler, insanlığı mahvediyor demişler. Yani yalanlarla kandırmışlar. Gelin demişler, işte bunları şey yapmak çok büyük bir cihattır. Türkleri katletmek şu kadar cenneti kazandırır insanı. Gelmişler. Bir savaş. Kısa bir bölümünü anlatacağım yani. Karşı tarafta düşman cephesi, bu tarafta Türkler, Müslümanlar yani. Ortada, orta yerde bir yerde Anzakların, Anzak grubun, bunu kime anlatıyor? Anzak Teğmen anlatıyor. O gün savaştayken Teğmen olan Kese'ydi galiba ismi. Diyor ki, komutanımız da diyor yüzbaşı İngiliz filan kişiydi diyor. İngiliz subay. İngiliz subay komutanımız diyor, yüzbaşımız yaralandı, bacağını kaybetti diyor. Nasıl böğürüyor? Kurtarın beni. Tam iki siper arasında, düşman siperiyle Müslümanların siperleri arasında. Müslümanlar tabi diyorlar ki alın, adamı alın kurtarın. Onlar kafayı bile çıkarmaya korkuyorlar. Gözetliyor ama korkuyorlar. Bir de diyorlar işte Türkler vurursa. Yok, halbuki Türkler hainlik etmez. Çünkü İslam ahlakı vardır. Ama bakıyorlar ki adam çok bağırıyor. Yüzbaşı. Hemen bizimkiler mendilini çıkarıyor, süngünün ucuna, ucuna takıyor. Beyaz bayrak değil mi? Ya işte İslam. Kalkıyor, siperden çıkıyor Mehmetçiğimiz, Allah razı olsun. Hiç korkmadan canını ortaya koyuyor. Kim için? Biraz evvel kendisine saldıran İngiliz yüzbaşı için. Ama eman diliyor, yalvarıyor, çığırıyor. Vicdanı dayanmıyor deyin. Koşuyor, onu kucaklıyor. Düşman siperinin önüne götürüyor, yavaşça bırakıp geri geliyor, kendi siperine çekiliyor. Anzaklar diyorlar ki kanımız dondu. Biz yanlış gelmişiz. İngilizler bizi kandırmış. Ya bir İngiliz komutanı aldı önümüze koydular. Ya biraz evvel bizi savaşıyordu. Ölsün gebersin demediler. Vallahi bunlar mübarek insanlar. Ne yiğitler, ne cesaretliler, ne kahramanlar. Hayran kalıyorlar. Anzaklar sonra işte kimisi orada ölüyor, kimisi gidiyor. O anlatan teğmen memlekete gittim ben diyor. Memlekette bir müddet sonra Avustralya genel valisi olmuş. Avustralya'nın genel valisi. İngilizlerin genel valisi zaten oradaki yönetici.
Genel Vali Kesey diyor ki, aradan zaman geçiyor tabii. Bunu ne zaman anlatıyor? Türkiye'ye gelince anlatıyor. Türkiye'ye her sene atalarını ziyarete geliyorlar. O da güzel bir duygu. Dedelerini gelip burada ziyaret ediyorlar Çanakkale'de. Orada bir konuşma yapıyor Çanakkale'de. bin dokuz yüz on beş yılıydı diyor. İşte tarihini de veriyor. Diyor ki böyle böyle oldu. İki siper arasında yüzbaşımız kaldı. Kim kurtardı? Müslüman Türk askeri. Biz o zaman anladık ki yanlış yere gelmişiz. Meğer dünyanın en iyi insanlarının yanına gelmişiz. Onlarla savaşmaya. Bize barbar diye anlattılar. Bunlar insanlık dışı dediler. Bunlar şöyle yamyamdır dediler. Halbuki ne yamyamı ne barbarı. Onlar diyor insan insan. Hasmına bile eziyet etmiyor.